Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bursin, Antonio Banderas'ın özel misafiri olarak Malaga'da. Ve Malaga'dan ilk görüntüler geldi arkadaşlar. Yepyeni haber ve bilgileri elde etmek için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Çünkü tüm yeniliklerden anında sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.